Evet, kırılmadayız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Emre. Neredesin? Sıhhiye almış Emre.
Valla dur. Önde sı- kara gemisi var önünde.
Dur la.
Sağ tarafa gidiyor.
Oy. Hadi bakayım. Umarım keyifli bir maç olur.
B'ye doğru sızma yapıyor.
C köprüde adam var bak, köprüde. Sızıyor. Aşağılarda oluyorlar ya bu map'te. Gençler, videoları beğeniyorsanız aşağıdan bir like, bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Neredeler lan bunlar?
B'ye
Oğlum adamlar bastılar bak.
kara gemisi geziyor B'de.
Gitti biri gitti.
Nice.
O nasıl o, o nasıl on altı yedi lan? Kitli var, kitli.
B'yi alabiliriz. Tamam, bizim kara gemisi de geldi.
Oğlum adam Allah. Biri vurdu, dur, sniper birisi indirdi.
Öldü. Arkadan yiyor.
Öldüm herhalde, ölmemişim. Kanka arkada arkada.
Ben az daha ölüyordum.
Başka biri de sıkıyor. Adam mısınız lan siz?
O da öldü Onur.
Helalsin.
We have taken objective Butter.
Süvari var, süvari.
Nereden yiyor?
Süvari var. Oğlum şu. Allah Allah. Yat lan aşağı. Yakın oynayamıyorum da adam var var adamlar var.
Escape.
Önümde, helal. Bekle. Aşağıdan geliyor, aşağıdan.
Öl artık.
Yaktım onu, vurdum o bres. Öldü öldü, tamam.
Onur.
Öldü öldü öldü.
Oğlum zırhlıymış lan, pardon.
Hı hı. Aynen aynen.
Ben ne diyorum, niye ölmüyor?
Kaç kill? beş kill.
Dur doğuyor. Doğdum sen.
Dur bakayım. O Emre soldan açılıyorlar. Gel gel. Ben de gel. İkisinin iki kişi açılıyor, gel vuralım.
Öldü biri.
Biri var lan, yat ölmüş.
We are Objective Edward.
Ben sadece atarım rahat.
Ha, var var hala var hala.
Ha.
Helal.
Öldü.
İyi basmamız lazım ya artık. Gel, yapacak bir şey yok ya.
Basak.
beş x var ama. Sen de yat kardeş.
Bir tane daha kalk.
Önümüzde. Helalsin.
otuz sekiz de öldü.
Lan tank dur. Tanka basıyorlar.
Escape.
Atıyorum canını.
Öldü.
Devam et.
We have lost objective Butter.
O da öldü.
Helal Onur. Arkandayım, can atarım. Sen sen vur.
Bir tane daha var. O da öldü.
Nice go.
We have taken objective Charlie.
Lan.
Vur.
Tara tara. Öldü.
Öldü. Escape.
Yakın lan, yakın yakın. Obrez de ne reload atarmış Obrez.
Öldü. Can attım sana. Canı yüz değil mi?
O karşımda. Heal'la mermi lazım. İki mermim kaldı.
Mermi yok.
Son mermi ya. O da öldürdüm artık.
Karşı. Karşı Onur.
Ben Obre Obrez'le rushlamak mecburiyetindeyim. Ya dur şu adamın silahını alamam mı?
Headshot altmış altı.
yetmiş. Solda solda yetmiş. Öldü.
Tamam, can attım sana. Devam et. Durma sen.
Kanka mermi yok mermi.
Sen vur.
Neyi var?
Mermi bitti mi? Silah değiş abi.
Sıhhiyeci aldım. Aynen aynen adamdan.
Tamam.
Sıhhiyeci aldım. Yanımda yanımda önümüz önümüz.
Önümüz var, önümüz var. Önümüz silah tamam.
Ana.
Öldü sağ sağ.
Çok iyisin.
Al canım. Escape.
Yakın. O da gitti.
Sol, sol tank, sol tank. Onur çık, Onur çık.
Öldü öldü öldü. Öldü biri. Biri öldü.
Sol tank.
Sağda. Hadi.
Ananı avradını.
Uçakta. Allah uçağa öldüm.
Öldü.
Öldü o öldü. Ah.
Doğdum abi.
O da öldü. Düşman zırhlısı geldi.
İyi.
Çık çık çık.
Kara kedisi. Şimdi vurabiliriz. Arta kalan adamları. Soldan adam geldi. Sağdan.
Sağdan aynen. Allah bana atıyor biri.
otuz sekiz. Neredesin?
Gel gel biraz geri çık. Geri çık biraz. Oğlum sağdan yemeyelim de bak.
Sen şu canı al.
Geldi sağ öldü.
Sağa bakıyor. Köprü bakıyor otuz beş. Sağdan ye, arkadan yiyeceksin.
Biri daha öldü.
Köprü bakıyor.
We are losing objective Duff.
Köprü mü bakıyor? Aha öldüm.
otuz beş. O gitti. Öldü.
Alsana beni. <clears throat>
Devam. Köprüyü ölmeyin.
Nerede o ya? Burada birisi var. Aha. Biri daha gitti. Bir manga daha dağıtıldı.
Helal. Ben safe oynuyorum. Geldi.
Biri daha öldü.
Öldü. Helal olur. Arkada süvari.
Gözlem attım ya. İki kişi var lan.
İyi ettin.
D'de. Oyna ya oyna.
Arkandayım, sen oyna.
Canı azaltıyor.
Bura... Ha, adam. Çok iyi.
Git gitti.
Geliyor geliyor bak bak bak. Köprünün oraya girdi, gördün mü?
Can aldım.
Süvari süvari.
Ha, karşı karşı. Öldü.
Çok iyi.
We have taken objective Duff.
Bekle süvari. Lan bombam yok. Ha. Emre burada.
Sana ya. Ölme doğu.
Lost objective Apples.
<laughs> Ah be Görkem. O da öldü.
Onu doğdum.
Ah be. Sıhhiye kaldırıyor. Köprüde köprüde.
Öldü. Öldü biri.
Oğlum. Parmaklığa mı değiyor ya?
Bomba attım. Bomba attım.
Can atsana can can. Yanındayım.
Öldü. Hepsi öldü bombaya.
We are losing objective Edward.
Oy helal. Yok lan bir kişi vurmuş. Emre ağlama lan.
Üç kişi ölmüş pardon.
<laughs> Aa. Aa.
Dur safe oynuyor. Geri geliyor.
Oğlum her taraftalar lan.
Onur can atıyor.
Köprüde köprüde. Köprünün arasında da var Emre. O ara yer var ya.
Objective Edward.
Nice nice. Allah.
altmış.
Dur şuradan mermi almam lazım. Aldım mermiyi.
Al sana can. Bak köprü köprü olur. Sniper.
Gördüm. Köprünün korkuluklarına değiyor mu?
Epey yedi, epey yedi.
Mermi geçiyor mu? Ben anlamadım. Sıkıyorum ama.
Ee, geçmiyor bence.
Bence, bence de geçmiyor. Karşıda bir tane ağır makine var bak ağacı.
Öldüm. Ölme yardım edeceğim sana.
Öldü biri daha.
Tamam, canını atıyorum ben. Kafayı kaldırırım seni.
Öldü. Sıhhiyeci aldım.
Bir, iki.
Gel gel. Geliyorlar. Yan siper, yan siper. Yiyor şu an. Bayağı bir hasar vurdum birilerine de. Yanıyor yanıyor. Öldü.
O da. Helal. Pıs pıs yap.
Şu A'yı bir alalım. Yani kepten dolayı gerideyiz şu an.
We have taken objective Apples.
Adamları vuruyoruz ama arkalara dikkat et. Siperlerden gelirler. <clears throat> Süvarileri indirelim ya.
Siper siper dolu.
Öldü öldü.
Sağdan yeme. Onur. Onur siper, Onur siper.
Tamam vuracağım vuracağım vuracağım. Gördüm arkasındayım, öldü. Alıyorum seni.
Of. Siperden çık.
Güzel, D'yi de almamışız. Kaybetmemişiz.
Tamam devam et. B'ye doğru gidelim.
Aynen ya. Ha. Öldü. Adamları alacağım.
Şunları kaldır
Verme lan ver. Ya adama geliyorum veriyor ya.
S G H F G Tuma.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Önünüz adam.
Öldü.
Helal, bir tane daha. Devam et sen.
Ev temiz gibi. Göremiyorum evde kimseyi.
Ev temiz. Ama dış dışlardan gelecekler. Duvar dışı.
Evet evet. Tamam aldık aldık.
Tamam.
Bu ya işte bu kadar abi. Biri daha gitti.
We have lost objective Apples.
Geliyorum sen.
İyi.
Of. Köprü köprü.
Köprü köprü gördüm. Köprünün diğer tarafında var Emre. Sağında var köprünün haber.
Arkamdan yiyorum.
Emre gel şu sağa savunalım ya gel.
Geliyorlar.
Gel gel.
Onun önünde.
Neredeler?
<gasps> Ölüyorum lan. Pıs pıs yaptım, sana geliyorum.
Gitti biri. Bak bak. Abicim kaç kişi sıkıyor ya?
Yo, geldim Onur.
Çok sıkıyorlar. Can atsana. Öldü.
Bir şey olursa kaldıracağım. Vursan, vursan. Korkma.
Korkmalık. Adamı görsem adam bak adamı göremiyorum mesela şu an. Gördüm.
Ha karşı bak karşı.
seksen. Dur la çık önümden.
yirmi sekiz.
Bakayım. Bir önüme geçti ama.
We have a behemoth en route.
Ula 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 ula.
yetmiş iki. Çok uzak ya ya.
Solda da var. Öldü.
Our behemoth has
Arkadan yiyoruz Onur Onur.
Arka arka arka. seksen iki yedi arkadan biri.
Öldü bir arka. Her yerden yiyor şu an. Bak geliyor geliyor geliyor. Biri daha öldü.
Of. İçeri. Evin içinde.
Tamam. Gördüm.
Headshot yetmiş.
Öldü.
Bombayı
Gel gel. Gel şu sağa alalım gel.
yirmi altı can kaldı.
Tamam cana basken. Oy.
Öldü.
We are losing objective Edward.
Abicim artık lütfen tek kişiyle savaşayım ya. Bak karşıdan da atıyor bana. <clears throat> Alacak mı beni? Alacak herhalde. Aldı. Bana yardım lazım Emre buraya.
Güzel. Aldıysa aldıysa ben geldim. Arkandayım.
Önümde önümde önümde. Önümüzde lan önümüz.
We have lost objective Edward.
Abi iyice geriye çıkmam lazım şu an.
O ne hele? Bomba
Şaka gibi ya. Şu an var ya.
öldü şey.
We are losing objective Edward.
Süvari öldü.
Az önce hepsi deli gibi bana bakıyordu.
Ya her yer adam.
Allah'ım.
Abo.
Yahu. <laughs> Neyse.
Oha lan, abarttılar.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.